Arkadaşlar bugün lan canlı yayın yapıyoruz. Bildiğimiz canlı yayın. Okey. Ve em, burada ne yapacağız biliyor musunuz? Minecraft oynayacağız. Ama iki dakika şunu kaydı duracağım çünkü interneti kapatacağım. Yoksa hep hayvan gibi reklam geliyor. Evet arkadaşlar, interneti kapattım. Hadi başlayalım. İlk defa canlı yayın yapacağım ben de. Nasıl bir şey olacak hiçbir fikrim yok. Ya hani ben interneti kapattım ama. Neyse. Oyna bakalım. D S yüz seksen yedi dünyasına girelim. Arkadaşlar ben bu arada şu yüzümü göstermek için kapatacağım ya. Aferin. Ha tamam. Okey. Hadi bakalım, kaynaklar yükleniyor. Düşe canlı yayın iki dakika oluyormuş. <laughs> Abone ve like atmayı unutmayın. Bak sizin için ben o kadar uğraşıyorum. Ya bari bir like, bari bir abone olun ya. Heh. En son buralarda falan kalmıştık. Orada benim, benim canım çok azmış la bir de. Ben niye crafting table açtım ki? Abi şuradan ver bana biraz. Hı, sabah. Güzel. Şurada biraz balık tutacağım. En son hatırlarsınız ki ot yapmıştık. Ulan en son maşefe de gitmiştik ya. Yemin ediyorum hiç bilmemiştim. Nasıl ya? Ha tamam. Neyse, um, koyun çekmeye çalışmıştım. Hadi bakalım ustam. <clears throat> Bekliyoruz.
Ya. Ya hiç gelmeyecek değil mi? Yok aga. Ye geldi. Aa, ben niye uğraşıyorum? Bunun hızlı yöntemi var. İn şu aşağıya. İn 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 in. Ya bunun hızlı yöntemi var oğlum. Ya oğlum ben niye bunları vuruyorum? Gel lan buraya. Ha ha ha, böyle olmayacak. Harbiden olta da daha iyiymiş. At gitsin. Ya gene fok balığı gel. Oo, hızlı geldi. Ya ama bir daha bir şey olmayacak değil mi? O değil. Hocam bu, bu oyunda pirzola yok mu ya, pirzola? Pişirek yerik. Karnı guruldu diye. Şu arkamda creeper patlarsa bu arada düşünmek bile istemezsiniz. Oo, iyi, iyi balık yiyor. Yağmur yağıyor, şelle yakıyor. Palik geldi. Arkadaşlar siz bal siz bala balık mı diyorsunuz yoksa paluk mu diyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu halen oh my god, oh my god, oh my god. Orta geldi. O ortaya oraya nasıl atmayı becerdim? Hadi. Bal, vış vış vış. Eski şunları attığın gibi geliyordu hani.
Arkadaşlar hile mi yapsam bilmiyorum ama yapacağım mı? Onun. Hocam dur şunu tut. Hocam tut şunu, tut tut la tut tut. Oğlum tutsana. Hocam. Yok tavuklar gelecekti. Ha geliyor. Tamam ben bunları alayım eve gideyim. Koş. Evine koş. Koşsana. Sadece evime gideyim de. Evet arkadaşlar kusura bakmayın, ufak bir olay yaşanmıştı. Hadi bismillah, ben de eve girmiştim. Arkadaşlar şimdi diyebilirsiniz şu demiri niye almıyorsunuz diye. Ben de almadım aga. <laughs> Sırf güzel görüntü aldım biliyor musun? Hocam bir şöyle pirzola pişirebilir. Pişir lan. Şunu yiyince ne oluyor çok merak ediyorum. Lan. Bunu yiyebiliyoruz mu? Yiyemiyoruz. E bu fok balığı ne işimize yarayacak? Fok balığıyla bir üretim var mı acaba? Bence sıfır ama. Aynen sıfır kanka. Fok balığıyla üretim sıfır. Biz de olsa madem yapsak diyorum. Ben niye uğraşayım? Direkt o gitsin ya. Arkadaşlar hile yapmak istiyorum. Hile yapacağım, hile yapacağım. Ay ay. Ben biraz bal tutacağım. Bakalım ne gelecek, çok merak ediyorum. Şimdi geç oraya. Üç Nazım üç.
Oğlum lan. Heh. Bir de buraya sana odası yaptım. Şu an game mode'da değilim kesinlikle. Ee, iki dakika durmak. Evet arkadaşlar, oyuna devam ediyoruz. Hadi uyuyalım. Hı. Heh. Biz Türk'üz oğlum. Biz vahşi bir domuz öldürmeyeceğiz. Ama koyun yani ünlümüzdür. <clears throat> Şu an şabalan koyalım. Ya oğlum gel lan buraya, gel lan. Vallahi köyünde ayrı bir havası var. Gel lan buraya. Gel lan, gel lan, gel lan. Korkma korkma korkma. Oğlum niye oraya gittin? Ya İlla diyor ki ben bu yaşta. Heh, bu deriden ayakkabı yapacağım.
Hmm, yaşın. Ya ben çürük etini aldım ben. Bazen sorgulamak gerekiyor. Ya bu cadı mı, cadı mı zombi ya? Madenlere bakalım. Biz buraya gitmiştik. Bize daha derin madenler. Keşke bunun Gordon'u alabilsek. Yeter. İyi, oğlum lan. Da oğlum çıksana. Ya oğlum ben buraya düştüm ya. Ya kendime... Evet bu arada söylemeliymişim. Ya oğlum lan çıksana. Ya Rabbi ya Resulallah. Aga hiçbir yere düşmek istemiyorum. Ben buraya girmiştim. Değil mi? Dur bakalım. Aha yeni avımız. Cici. Demir var ama umursamak istemiyorum. Yok oğlum ben buraya gelmiştim de. Allah'ım ne olursun şu bebek zombi creeper olmasın ya. Ya sesini duydum şu bebek zombinin. Aga yemin ediyorum bizim okulda bir çocuk var Alperen diye. Vallahi tam kendisi bebek zombi biliyor musun? Bak boyu küçük. Dörde geçmiş. Ama Sonic gibi koşuyor. Yani ben bu çocuğu anlamıyorum. Abi çocuk yani bildiğimiz <laughs> küçük küçük bebek zombi.
Ben buraya bakmadım. Patates. Patates yiyeceğim. O... Hocam biz bu ekmekleri toplayalım. Ya saman saman. Ya buğday mı? Ne işte bunun adı? Her neyse siz anladınız işte. Var mı başka amacımız yok. Çağır lan şunu. My enemy. Evet arkadaşlar, evimizi kaybetmiş şekilde bulunmaktayız. Ya ev gözümün diye bir de kaybettim diyor. Vay be, ne kadar akıyorum. Burası cami mi oluyor lan? My enemy. Aklıma bir şey geldi. Bir şey deneyeceğim. Lan dur. Neyse hatta gitsin. Ben su kovası yapacağım ve enerji çalışmaları yapacağım. Üç. Doğru doğru. Benim bir alarm. Bunu bunu koyalım. Gereksizleri atalım. Bunu da koy. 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 Lan bunu da. Heh. Demir verin bana demir.
Gece oldu değil mi? Olmamış lan. Ye. Tam bir imaj kuş olacağım. Keş olur şüpheli. Aga ben bir blokları alayım. Hep emerci yapmak için bir yer yapacağım. Al şunları falan filan. İşte ne varsa al. Hı. Tam tam altmış dört blok olacak. My enemy. My enemy. Ya oğlum. Arkadaşlar ben mi yapıp gelsem mi diyorum. Yok ya, boşver. Ya şuraya koysan ne var ki? Ha? Shift'e niye basmadım ki ben ya? Ya! Ben burada emerci yapamıyorum. Yani ben hiçbir şekilde yapamayacağım. Hocam dur la, emerci yap, emerci alışması deneyeceğim. Nerede dedim ki o? Bak şu, şunun tepesinde yapabilirim. Ha, aynen. Bir gece oluyor. <laughs> Hadi bir, iki. Ko- Aferin bana, koyamadım. Morning yani pişirip kadar ememiş.
Dur lan, ben de örs var mı? Örs yapmak ister. Tam lan örsü kendi emeğimiz yapacağız. Tam tamına otuz bir tane şey lazım. Değil mi? Aha şu şunları sesini duymak çok güzel. <laughs> Beleş. Nereden şunun gözüne bak. Yok hocam, son bir kez daha vuracağım hocam. Ananı, adam beni öldürdü. Arkadaşlar, Minecraft dünyası burada bitmiştir. Haydi görüşürüz. Minecraft'ın son bölümünü çektik. Haydi görüşürüz.